Kulak arkası cihazların temizliğinden bahsedeceğim bugün. Cihazı çıkardığımızda ilk yapmamız gereken temizleme mendilimizle kalıbımızı temizlemek. Kalıbımızın her yerini temizleme mendiliyle siliyoruz iyice. Bu işlemi yaptıktan sonra bir misina yardımıyla kalıbımızın ventilasyon deliği olan yere misinayı yerleştiriyorum. Ve ventilasyon deliğimdeki bütün kirlerin dışarı çıktığından emin olduktan sonra temizleme işlemimiz tamamlanmış oluyor.